Evet Yapmayın çocuklar, <laughs> sakin olun. Onları ah. ah, ne ben bunu ne? Bırak, Anne utanç verici. Ah. Bazı fotoğraflar olmuş. Umarım onu buraya taşıdığımız zaman kaybetmemişizdir. Hayır, ben onları Pippo'ya verdim. Yaşadığımız maceranın bir anısı olarak onu benden istemişti. Pippo da kim? Macerası neymiş? Pippo bizim baktığımız bebekti. Ve sonrasında Berwick'in inanılmaz fikrini ortaya çıkarmıştık. Hmm. Hmm. Berwick de kim söyler misin? Daha açık olur musunuz? Şu hikayeyi inanın hiç anlayamadım. <laughs> Pekala Berwick beni yakalamak isteyen yaban ayısıydı. Hatırladın mı? Hayır. Mi? Bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ve sanırım bu hikayeyi bana baştan sona anlatmak zorundasınız. Sanırım bu başınıza gelen diğer tehlikeli durum. Öyle mi? İsterseniz bu sorduğuma cevap verin bakalım. Hmm. Hmm. Evet, buna biraz diyebiliriz. Hmm. Burası bizim bölgemiz. Buraya hep evet, biz geldik. Zavallı Şeyla. Onlara yardım etmeliyiz. Hadi çabuk. Rivetol ha? baksana. Ha? Hayır. Hani ortalarını ha? hani, görmüyor musun? Dikkatli bak. Bilmiyorum. Ne ki bunlar? Kafaları. Tüyleri, pençeleri, kürklerine baksana. Hı? Ay sanırım bunlar çakal. Yani babamız ay asla asla çakallarla konuşmamamızı söylemişti bize. Hı hı. <gülüyor> <gülüyor> Ama acı çekiyor. <laughs> Bak bir yarası var. <laughs> Yavru çakalın ise biraz ateşi var gibi. Hı. Hı. Onları ay. bu şekilde ay. bırakamayız. Suya ihtiyaçları var. Aa, pekala sen bilirsin. Ee, e, su vereceksin o kadar oldu mu? Göreceksin. Bu seni daha iyi hale getirecek. Dikkatli ol ama ay hayır. Ha? Ay, sadece su veriyorum. Bu ona zarar vermez ki. Ha? Ha? Ha, ha, oradaki bize bir şey ha. gösteriyor. Ha? Bakar mısın? Ay. Sana bir bak dedim. Ha. Ama sen de bana sürekli patronluk taslıyorsun. Olmaz Ay. ki. Ha. Ha. Ay. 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 Burada bir tane daha var. Bütün aile burada olmalı. Ha. edecek kadar istekli birine benziyor muyum? Şaka yapar olmalısınız çocuklar. Buraya kadar gelmemizin sebebi sizi korumak. Bu aynı tu fikriydi. Benim değildi. Biraz susar mısınız? Çabuk olun. Hı, hı. Ben geldim. Erken geldik. Hmm? Ha? Onlar benim kardeşlerim... Korkmanıza hiç gerek yok... Size zarar vermezler... Merak etme seni koruyacağız... Hmm, çakal dediklerim bunlar mıydı? Hmm. Ne oldu bunu komik mi buluyorsun? <laughs> Çocuklar siz akılsız mısınız? Bunlar çakal değil ki... <laughs> İyice kalmamışa beğeniyorlar İğrenç bu koku da ne böyle Pis koku Bunu savunmaya geçerken kullanıyorlar Bunlar kokayca <laughs> Hı <laughs> Sıra sende. <laughs> Nerede saklanıyordun? Bunu içmen gerekiyor. Pekala Mesut. O artık hazır. Herkes bundan içsin. Bu teyzemin bitki çayı. Bu gerçekten de iyi gelecek. Sanırım gölgede daha Gerçekten. rahat edecek. Varet, çocuklar için yeterince suyum kalmadı. Peki ne yaptırabilir misin? Onlara biraz havuçta kek verdim. Bu çok iyi öyle değil mi? ha? Evet çok güzel. Neden büyük anneye yardımcı olmuyorsun meşe ağacının hemen arkasında? Bu yüzden mi hepiniz hastalandınız? Kötü su içtiğiniz için mi? Evet. Irmağın hemen yukarısındaki gölcükten su içtik. Bahar'ın yağsız geçmesi koca nehri kuraklaştırdı. Hasta olduğumuzda da Bolu Beri Tepesi'ne doğru gidip tedavi olmayı düşündük. Ama çok zayıf düştük. <laughs> ha! Gölcük daima pistir. Hasta olmanız normal ama dediğiniz şey aklımı karıştırdı. Bahar aylarında kuraklık yaşanması anormal. Yaz aylarında bile burada su bulmak mümkün oluyor. Ama doğru söylüyoruz. Bir sabah kalktığımızda önümüzde içebileceğimiz bir damla su bile kalmamıştı. Neden ırmağa gidip neler olduğunu gözlerinde görmüyor? İyi fikir. Dağılmamız en güzeli olacak. Periwinkle ve Dandelion burada kalmalı. Hayır Dandelion burada kalman en iyisi. Hayır ben de sizinle beraber gelmek istiyorum. İnanılmaz bir şey. Bu kadar suyun gittiğine inanamıyorum. Orada kal yoksa zarar görebilirsin. Ha? <laughs> Belki de büyük bir hayvan gelip sular içmiştir. Evet, bir dinozor olabilir. Her şey mahvolmuş durumda. Sanırım bir fırtına olabilir. Evet, neden olmasın? Hayalet. Çok sert esen bir rüzgar bütün suyu ormanın içine doğru taşıyor. tarafta. Şuna bakar mısınız? Bu bir baraj. Biri kokarcaların suyunu başka yöne çevirmiş. Bu çok kötü. Bunu kim yapmış olabilir? İşte bu sorunun cevabını Hı. bulmalıyız. Beni isteyin. Ses Hı. tam şuradan geliyor. Hı. ya benim güzel çiçeğim. Bunu yarın gördüğü zaman benim kollarıma atlayacak. Bu da kim? Bilemiyorum ama bildiğim tek şey onun kokarcaların suyunu çalıp bu havuza akıttı. Sürekli şikayet edip duruyor. Artık böyle bir şey olmayacak. Ben bir dahi. Artık işe koyulma zamanı geldi. Hadi bunu kokarcalara söylemeliyiz. Hayır hemen suyu eski yerine yönlendirmeliyiz. Boruları kırarsak. Su bir daha asla onun havuzuna akmayacaktır. Bence bu çok tehlikeli. O adam bizi görürse başımız belada demektir. Ama ben ufağım beni asla göremez. Dinledin mi? Hemen buraya gel. Burada ne kadar çok çamur var. Aa, aa, bu çok zor. Buraları sökmek çok zor. Aa. Ee, hayır. Aa. Bu ne yapıyor? Hemen geri gel. hayatım. <laughs> Birlikte -ha. olduğumuz zaman kalplerimiz bir olacak. Ne? Yer mantarıyor. Bu onun yabani bir... Ve iki kalpten sadece bir tek ses çıkacak. Aa vay vay vay. Sakın kızma hemen gidelim. Bir yaban hayvanı tavşana ağır var bilir misin? Ha? Tavşanlar! Ayy. Sakın bir daha buraya geleyim demeyin! Aa, aa. Canavar gibi bağırıyordu. Biz elimizden geldiği kadar hızlıca kaçtık oradan. Bu savaşı kazanamayız. Yabani hayvanlar çok tehlikelidir. Onun karşısında kimsenin durabileceğini düşünmüyorum. Bu tabiatta var edilen kanun. Bütün canlılar üzerlerine düşeni aynen Hayır. yaparlar. Bir şey yapabiliriz. Bir yol olmak zorunda hadi. Bizler savaşçı değiliz Violet. Sen de değilsin. Yapabileceğimiz tek şey buralardan gidip başka bir nehir bulmak. Aa, o haklı Violet. Bu doğru. Bana baksana elimden geleni yaptım. En ufak ben olmama rağmen yine de başarılı olamadım. O haklı. Bunu o yapamazsa kimse yapamaz demektir. Hadi Pipo güle güle deme zamanı. <laughs> Odadan sesler geldiğini duyduk. Ben iyiyim. Aa, Sen ağlıyorsun. Ben buna seyirci kalamam. Bu kokarcalara yardım etmeliyim. <laughs> Ve şey... Pifo. Onu bir daha asla göremeyeceğim. Aa, yapma. Onlar için ne yapabiliriz? Hepsini buraya mı davet edelim? Bu imkansız biliyorsun. Onların odamda kalacaklar. Asla izin vermezdim çünkü gerçekten çok kötü kokuyorlar gerçekten <laughs> kötü, kötü <biraz> kokuyor. <laughs> kötü kokmak mı? Evet işte bu. Ha? Yapacağımız şey bu. Ha bu harika. Ne, ne, ne yapacağız? Yapıyoruz? Yabani hayvan. Arkadaş oraya ne zaman gelecek? Yarın. Neden? Güzel. Galiba bir planım var. Ha? Gel gidin bakalım. Börteli bu kadar çok sevdiğinizi bilseydim sizlere daha çok yapardım. O zaman biz de daha çok toplarız. Sen de bize bütün yıl yetecek ha? kadar turta yaparsın ha? Emin olduğum bir şey var ki o da bu durum haricinde börtel toplamayı tercih etmek istememdir. Demek istediğim planın biraz riskli vaylatı. Evet. Evet Zinya teyzeyle oturmayı tercih ederim. Çünkü o yabancı... Hala. Ama istediğim şeyleri yaparsanız size hiçbir şey olmayacaktır. Hı. Sadece dediklerini yapmak mı? Pekala dediklerini yapacağım. Tamam hani yürüyün. Mızmızlanmayı bırakın. Aa, hadi. hadi bakalım. Aa, hadi bakalım. Şimdi ben yoruldum aslında. Kendi yolunu denemeliyiz. Evet. O tarafta başka bir nehir olduğunu duymuştum. Hadi hayatım. hadi. Aa, Hey Violet. nasıl geri alacağınızı biliyorum. Aa. Planımız sayesinde o yabani hayvana gereken dersi vereceğiz. Demek bütün suyu bu çaldı. Ona gününü gösterelim. Ne yapacağınıza anladınız mı? Hı -hı. Hı -hı. Sizi görmediğinden emin olun. Hmm. Bize güvenebilirsin, Violet. Kolay gelsin. Oradayken dikkatli olun. <laughs> Mizoto ve Perivin pozisyonunuzu alın. <laughs> Sen de suyun tam kenarında dur. sana işaret verene kadar elini bir şeye sürme. Tamam, tamam anladım. Valid bana bir şey söyleyene kadar bir şey yapmayacağım. Daha çabuk. <gülüyor> Aa! <gülüyor> <gülüyor> Oh. Ha yaşasın. Bana saldırmaman gerekiyordu yaramaz. 재미 <clears throat> <clears throat> <clears throat> Geri gelmez ve suyumuzu çalamaz Öyle değil mi Bizim için çok şey yaptın Violet Evet doğru sen harikasın kardeşim Bizleri çakal zannetmene rağmen Yine de yardımcı oldun Senin bu cömertliğini asla unutmayacağız Ben de seni asla unutmayacağım <laughs> Aa, hayır, hayır Evet bunun için üzgünüz Bunu engelleyemeyiz Merak etme sinirlenmedi. Biz kokarcalar sadece sinirlenince kokmayız. Mutlu olduğumuz zaman da kokarız. <laughs> Bu kadar kokudan sonra nereye gidersek gidelim mutlu oluruz. <laughs>